İsmail bugün moru İsmail tercih etti. Ben kendi rengim olan portakalı tercih ettim.
Ama ben mavi
Tabii.
Yayın yasağı Yüksek Seçim Kurulu tarafından kaldırıldıktan itibaren hızlı bir şekilde.
Yüzde seksen iki nokta sıfır üç olarak görülüyor.
Yüksek Seçim Kurulu sonuçları henüz daha paylaşın demedi.
T V yirmi dört çok komik şu anda.
Giriyor muyuz?
Fırsatı bulacağız.
Giriyor muyuz? Girdik mi artık? Verdik. İlk sonuçlar geliyor. yirmi nokta yedisi açıldı Cumhurbaşkanlığında. Hemen verin bakalım Türkiye genelinde nedir durum bir görelim sevgili izleyenler. Ee, ekranlara hemen gelecek, merak etmeyin. Geldi, şu an itibariyle geldi. Sarılar AK Parti, kırmızılar e, C H P. Yani aslında ben şunu düşünüyorum.
Devam ediyorlar.
Yani şu haritaya baktığımızda, şu çekişmeye baktığımızda A K P M H P'yi bırakacakmış gibi hiç görünmüyor. Yani önümüzde bu seçim sistemi olduğu müddetçe A K P M H P'ye ihtiyacı varmış gibi görünüyor ki şuraya bak ya, on dörde yükseldi mi?
Evet, evet, evet. Senin bak ta geçen ay söyle Ankara.
Ankara, bütün siyasiler orada, siyasilerin gözü kulağı orada, herkesin, herkesin gözü kulağı orada. Çünkü Y S K'da acaba e, orası artık Türkiye'nin şu andaki en önemli merkezi. Ankara genele bakıyoruz. Ankara genelde Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli sekiz nokta doksan üçte ilk sırada. Ama bakın şunu ben bir kez daha hatırlatayım. Verileri Anadolu Ajansı'nın verileri. Anadolu Ajansı nerelerden giriyor onu bilmiyoruz. Ama genel olarak şu anda vermiş olduğu oranlar bunlar. Hem Cumhurbaşkanlığında hem e, milletvekilliğinde. İstanbul yapalım. İstanbul'da durum ne? İstanbul çünkü önemli bir merkez ve herkes İstanbul üzerinden aslında mitinglerine baktı, mitingleri e, kıyasladı, sayıları kıyasladı. Çok da biliyorsunuz konuşuldu İstanbul. Şu an için İstanbul'da sandıkların Cumhurbaşkanlığında, aa, milletvekilliğinde çok az gitmişler.
Çok az, çok az.
Cumhurbaşkanlığında yüzde kırk nokta altısı açılmış durumda ve bu kırk nokta altıda şu anda gördüğümüz kadarıyla Erdoğan yüzde elli üç nokta doksan altı. Süre vermiyoruz. Yani kaça kadar giderse gider. Bilmiyoruz.
Sabaha kadar belki de.
Sabaha kadarsa sabaha kadar. Bilmiyoruz.
Belki de sabah çalar saati bağlayacağız buradan.
Tamam. Şimdi bir de İzmir'e bakalım. İzmir'de önemli yerlerden
Yani hani böyle bir mühendislik ben yapılmasına çok fazla şey ihtimal vermiyorum. Şundan dolayı anlamlı değil. Eğer böyle bir şey yapıyorlarsa da birkaç saat
bir. Türkiye geneli. Türkiye genelini görelim tekrar arkadaşlar. Türkiye genelinde şu anda ne yaşanıyor? Öncelikle ben size bir kez daha hatırlatıyorum. Bunu gece boyunca da hatırlatacağım. Ekrana yeni gelenler vardır. Ben size Cumhurbaşkanlığındaki adayların son durumunu anlatacağım. İsmail size milletvekilliğini anlatacak.
Evet.
Şimdi e, Cumhurbaşkanlığında sandıkların dörtte biri açıldı. Yüzde yirmi beşi açılmış durumda. Siz de L ekrandan zaten takip edebiliyorsunuz. O hep ekranda oluyor zaten. E, ve şu anda Recep Tayyip Erdoğan Türkiye genelinde yüzde elli sekiz nokta altmış iki, yüzde yirmi beş sandık açılımıyla. Ve gelsin Antalya. Bir yere bağlanacak mıyız bu arada?
Antalya ve Adana'ya da bakalım ki.
Bir yere bağlanacak mı? Bir, biraz daha Antalya.
Evet bakın Antalya'da milletvekili seçim sandıklarının yüzde altı nokta yedisi açılmış Antalya'da. Burada da bakın birbirine yine de yakın rakamlar var.
Adana, Adana önemli merkez Akdeniz'de.
Sonra bir de Uşak'a gidelim arkadaşlar.
Uşak bakalım ardından. Adana'da e, sandıkların henüz daha yüzde yirmi sekizi açılmış durumda. E, Adana'da Erdoğan'ın yüzde kırk yedilik bir üstünlüğü var.
Şimdi Adana'daki listesi de çok iyiydi. Onu biliyoruz. Cumhur İttifakı burada yedi artı iki dokuz milletvekili çıkartıyor. M H P biliyorsun. Ve Millet İttifakı da Adana'da yüzde kırka yakın oy almış. altı milletvekili çıkarıyor.
Bir Bursa alalım. Bursa nasıl? Bursa da önemli bir merkez. Bursa'da sandıkların yüzde otuz altısı açılmış. Cumhurbaşkanlığı seçimi Erdoğan yüzde elli yedi nokta kırk yedi ile birinci sırada yer alıyor. Şimdi İsmail, arkadaşlar bir Türkiye geneli görelim.
Evet.
Bir Türkiye geneli görelim çünkü C H P'nin tutulan oyuyla arada çok büyük bir fark var. Ee, şu an için sandıkların yüzde otuz dört nokta üçü açılmış durumda Cumhurbaşkanlığında.
Evet.
Ee, tabii milletvekilini henüz daha alamamış Kemal.
Burada on beş.
Cumhurbaşkanlığı üzerinden konuşabiliriz bunu. <coughs> Özür dilerim. yüzde elli yedi nokta kırk sekiz gösteriyor Anadolu Ajansı verileri. Ancak e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin verilerine göre o da on bin, on bin sandık dedi değil mi? on bin sandık dedi.
on bin sandık.
on bin sandıkta yüz seksen sekiz binde sandık var, onu da söyleyelim. E, on bin sandıkta Erdoğan'ın oyu yüzde kırk altı nokta elli sekiz. Ee, aslına bakacak olursanız tabii ki yani şu anda e, üç aşağı beş yukarı hesap etmeye çalışıyorum. E, yüz seksen sekiz yüzde otuz olsa üç kere sekiz yirmi dört, yani elli bin civarında bir sandık açmış.
Hı hı.
Burada gördüğüm kadarıyla C H P biraz daha geriden geliyor. Ancak C H P'nin açmış olduğu, söylemiş olduğu ona gelen e, veri yüzde kırk altı nokta elli sekiz, hemen arkasında yüzde kırk nokta otuz beş ile. Tamam. Şimdi bir de İzmir'e bakalım. İzmir'de önemli yerlerden biri. Şimdi bir Diyarbakır. Diyarbakır önemli merkezlerden biri. Diyarbakır gelsin arkadaşlar. Evet. Diyarbakır geldi. Cumhurbaşkanlığında sandıkların henüz daha yüzde onu sayılmış durumda. yüzde doksan sandık sayılacak. Denizli. Denizli de önemli bir yer Ege'de. Bir Denizli gelsin bakalım. Denizli'de sandıkların henüz daha yüzde otuz üçü açılmış. Buna göre Erdoğan yüzde elli nokta yirmi dokuz.
AK Parti burada yüzde kırk iki, dört milletvekili çıkartıyor. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili çıkaramıyor. C H P üç milletvekili çıkarırken İYİ Parti bir. Bu arada sevgili Fatih, biraz önce ifade ettiğimiz gibi sandıklar açıldıkça...
Ha, evet. Açıldı. Aydın. Aydın da benim memleket. Bir de oraya bakalım. Ee, çok konuşulan bir yerdir Aydın. Liderlerin de ziyaret ettiği yerlerde. Aydın'da sandıkların henüz daha yirmi yedisi açılmış durumda. İşte bak şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet, evet.
Yani az önce siyasi partiler de onu dedi ya.
Daha çok az. Tabii, tabii.
Yani öncelikle Anadolu Ajansı'nın e, Sonuç paylaştığı yerler çok çok önemli.
Bak Fatih, ilk sunduğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye genelinde altmışlardan fazlaydı.
Onu bilemiyoruz. Hmm. Hmm.
Bak şimdi sandıklar açıldıkça elli altıya doğru iniyor.
elli altıya doğru iniyor.
Aynı referandumdaki gibi.
Referandum gibi. Bıçak sırtı bir durum var gibi.
Gecenin sonunda, gecenin sonunda bıçak sırtı göreceğiz.
Aynen öyle. Bıçak sırtı bir durum bekliyor bizi. Öyle görünüyor. yüzde yirmi yedi nokta sekiz Aydın'da açılan sandık sayısı. Bir Türkiye geneli. Türkiye genelini görelim tekrar arkadaşlar. Ee, Akif'in de dediği gibi e, sonunda göreceğiz. Yani yüzde yüz her şey açıldığında her şey kıyaslamış olacak.
Evet.
Doğan abi senle devam edeceğiz ama bir, bir, birkaç il gidelim biz.
Evet.
Bir başkent görelim. Ne oldu, bir şey mi vardı? Tamam. Hopa, bu yeşillik nereden çıktı ya? Tamam, şimdi e, geldik Cumhurbaşkanlığında Ankara'ya bakıyoruz. Ankara başkentte e, sandıkların yüzde elli yedi buçuğu açılmış durumda. Cumhurbaşkanlığında yarışan isimler arasında.
Cumhur İttifakı burada toplam yirmi iki milletvekili çıkartıyor.
Anadolu Ajansı'ndan gelen sonuçlar zaman içinde değişecek ve bu değişimi de hep beraber göreceğiz, yakalayacağız.
Yani ne olup bittiğini artık biliyorsunuz. Biliyor olmanız gerekir. Sorgulayan zihinlere sahip olarak.
Bakın İstanbul, İstanbul'da kaç puan fark var üstad? Beş buçuk. Yani şimdi bunun yüzde ellisi açılmış sandıklarda bir puan falan öne geçmesini beklemek matematiksel olarak imkansız hale geldi.
Evet. Ama niye Anadolu Ajansı'nın hangi sandığı verdiğini bilmiyoruz ki şu anda.
Ama genellikle böyle gidiyor.
Belki AK Parti şey ilçelerini veriyor önceden.
Kesinlikle olabilir ama diyorum ki evvelki şeye göre yani.
Onu bilmiyoruz çünkü şeffaf bir şey yok orada yani. Çok ilginç bir gece yaşıyoruz şu anda.
Ajans orayı da kızarttı. Biraz direniyor aslında. Daha önceki seçimlerden de buna tanıklık oluyoruz.
Var, öyle diyordun zaten.
Evet, ben tahmin ediyorduk zaten bunu.
Öyle diyordun.
Bakalım başka neresi verebilir?
Bir
Gaziantep gelsin bakalım, Gaziantep.
ardından Güneydoğu'dan birkaç yer açalım.
Gaziantep'e baktığımız zaman bakın işte biraz önce konuştuğumuz gibi
Diyarbakır.
E, dolayısıyla buradan baktığında e, vatandaşların hiçbir
Kocaeli tabii aynı zamanda Meral Akşener'e tabii yakın ama Meral Akşener'in Lütfü Türkkan kurmaylarından biri.
Tabii orada.
O da İYİ Parti'ye milletvekili getiriyor.
Tabii.
Kocaeli'de yüzde on dokuzu açılmış sandıklarında çok az. Demek ki baştan da söylediğimiz gibi milletvekili dağılımını anlamak için biz gecenin ilerleyen saatlerini beklememiz gerekecek.
İlerleyen saatlere. Bir Türkiye geneli. Türkiye genelini görelim tekrar arkadaşlar. Türkiye genelinde şu anda ne yaşanıyor? Öncelikle ben size bir kez daha hatırlatıyorum. Bunu gece boyunca da hatırlatacağım. Ekrana yeni gelenler vardır. Ben size Cumhurbaşkanlığındaki adayların son durumunu anlatacağım. Mersin geldi. İsmail sen başla önce, ondan sonra ben devamını getireyim.
Peki Mersin'de milletvekilliği sandıklarının yüzde altı nokta sekizi açılmış durumda. Cumhur İttifakı şu andaki rakamlara göre yedi milletvekili çıkarıyor. Milletvekili, Millet İttifakı da Konya'da da milletvekili sandıklarının yüzde on ikisi açılmış.
İsmail.
on beş milletvekili var Konya'da ve Cumhur İttifakı yüzde yetmiş sekiz nokta kırk iki, Millet İttifakı yüzde on yedi nokta altmış dört.
Şimdi peki gelelim bir başka Güneydoğu'da başka bir ile gidelim. Önemli bir yer Van. Van önemli bir merkez. O Van'da neler yaşanıyor bir bakalım. Ee, Van'da da önce tabii sandık oranını söylemek gerekiyor. Toplam sandığın yüzde on dört nokta dokuzu açılmış durumda. yüzde on beş diyebiliriz biz buna.
Bursa.
Onların yükü çok ağır. Gerçekten çok ağır. Sandıkları terk etmeyecekler o ıslak imza tutanağı alına kadar. seksen bir milyonun geleceği sandıklardaki yüz yetmiş dokuz bin.
Bir Türkiye geneli. Türkiye genelini görelim tekrar arkadaşlar.
E, arada baktığınız zaman iki üç puan düzeyinde bir oy var yüzde elliyi geçmesi için. Ama e, görünen o ki bu iki üç puan e, rakamsal karşılığın ötesinde zor bir e, oran gibi. Bu söylediğimden imkansız e, okuması çıkmasın. E, imkansız demiyorum. Ama e, geride kalanı da e, aşmak o kadar kolay olmayabiliyor. Şu an güçlü senaryo e, ikinci tura kalma ihtimalini işaret ediyor.
Evet.
Bir Karadeniz. Karadeniz'e hiç bakmadık.
Evet.
Trabzon. Burada önemli merkezlerden biri. Trabzon'da sandıkların yüzde elli ikisi açılmış. Cumhurbaşkanlığı adayları arasındaki dağılım nasıl? Erdoğan yüzde yetmiş ile birinci sırada.
Burada Cumhur İttifakı yüzde yetmiş üç, AK Parti dört, M H P bir milletvekili çıkarıyor. C H P de bir milletvekili çıkarıyor yüzde on üç nokta yirmi bir ile. Samsun'a bakalım.
Samsun.
Madem Karadeniz'deyiz.
Samsun nasıl? Aynen öyle. Samsun geldi.
Samsun. Samsun milletvekili seçimlerinde sandıkların yüzde kırk sekiz buçuğu açılmış ve burada AK Parti altı milletvekili çıkarıyor.
Çok önemli çünkü yavaş yavaş tabloda değişiklikler oluyor. İstanbul'da farkın yüzde sıfır nokta dörde düştüğünü görüyoruz.
kırk sekiz buçuğa kırk sekiz virgül dokuz.
Düşünebiliyor musunuz? Şu anda yani İstanbul'da fark kırk bin.
Bu arada fark yirmi altı bine inmiş. Oradan Devam edebilirsin.
evet.
Şu anda İstanbul'da oy farkı on yedi bin sekiz yüz elli beşe inmiş durumda.
Anadolu Ajansı'yla gerilim hattı. Dın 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 dın.
İstanbul nefes nefese.
Evet.
Çok net.
Ve aradaki fark oradaki bilgiye göre altı bin.
Şu an itibariyle oy oranları eşit Gülden, farkındaysan.
Evet.
Fark şu an itibariyle tam beş bin.
Ve geldik Adana'da. Adana'da senin dediğin gibi kafa kafaya bir yarış gidiyor. Dikkat edersen İsmail.
Evet, sandık başlarını terk etmeyecekler ama diyelim ki bir sandıkta veya bir okulda oylar bitti, toplandı.
Peki Antalya'ya geldik. Antalya'da şu anda e...
ilçe seçim kurulu hareket edecek. Yani yolda değişme ihtimali var.
Tabii tabii tabii. Ya bu ilk adım.
Arabalarıyla onu mutlaka adım adım takip, etsinler.
takip
Bir başkent yapıyoruz Ankara, çünkü siyasiler orada, siyasi partiler orada, onların görüşleri çok çok önemli. Az önce biliyorsunuz C H P'li yetkili katıldı, e, açıklamalarını yaptı, çok enteresandı. İlk defa bir seçimde bu kadar erken bir açıklama geldi. Bir İzmir.
Yolda değişiyor mu? Çuval mı değişecek? Bagajdan başka çuval mı çıkacak? Bagaja konulan ikinci bir çuval ilçe seçim kuruluna mı teslim edilecek?
Şimdi İsmail.
Evet.
Arkadaşlar bir Türkiye geneli görelim.
Sağ olun. Evet, şimdi gene kaldık Anadolu Ajansı'nın verilerine.
Merhaba Orhan, sağ ol, hoş geldin.
Hiçbir yerden başka kaynaktan akan veri yok. Gene referandumda olduğu gibi çok çıtayı yüksekten tutarak sonuçları açıklamaya başladılar. bir iki puanlık oylamalar oluyor. Siz ne diyorsunuz?
Evet, şimdi e, Halk T V yayına başladığından bu yana e, Şaban Bey ve İsmail Bey çok önemli.
Aydın. Aydın da benim memleket. Bir de oraya bakalım. Ee, çok konuşulan bir yerdir Aydın.
Yani AK Parti'nin lehine hoşuna gidecek sonuçlarda girilen sonuç bu.
Evet, evet.
Evet.
E, Adil Seçim Platformu'ndan bir açıklama var şu an diyor. Televizyon
Denizli. Denizli de önemli bir yer Ege'de. Bir Denizli gelsin bakalım. Denizli'de
otuz yıllık bir otuz yıllık bir gazeteciliğimiz var.
Anlat dedim. Ya.
Orhan abi sen benden daha fazlasın. Hakikaten rezalet. Yani burada başından beri onu konuşuyoruz.
bir Diyarbakır. Diyarbakır önemli merkezlerden biri.
iki Kasım, üç Kasım iki bin iki seçimlerinde A K P kimsenin burnu kanamadan e, yapılan o şey güvenli seçimde, adil, dürüst seçimde
Çok önemli bir rol gösterdi ve sürecin ikinci tura kalmasının da çok büyük etkisi olmuştur. Bu seçmenler neden vermiyor diye baktığımız zaman AK Parti ve M H P seçmeni neden artık kendi siyasi partilerine oy vermedi? otuz altı yaş ile on sekiz yaş arası.
Peki gelelim bir başka Güneydoğu'da başka bir ile gidelim. Önemli bir yer Van.
gerçekler işte manipülasyonu, yalanı ezmeye başladı. Ezmeye başladı. Hani güneş balçıkla sıvanmıyor. Dedik ya burada e, işte Karşıyaka, Çankırı.
Ve gelsin Antalya. Bir yere bağlanacak mıyız bu arada?
Antalya ve Adana'ya da bakalım ki.
Üç gün önce bir Y S K bir karar aldı. Neydi? Ee, tam maç oynanıyor. Ee, karar değiştirdi.
<laughs> Evet.
Yani
Yine bu mühürsüz
Tabii.
tabii canım.
oylarla ilgili.
Tabii tabii.
Evet.
Her kazanç ve her kayıp milletimizin takdiridir. Bu da tabii demokrasinin bir gereğidir.
Yani yüzde elli dokuzdan başlamıştı, yüzde kırk beşe kadar düşecek gibi görünüyor şu anki seçim oranları Anadolu Ajansı'nın sevgili izleyiciler. Evet, Sayın Şaban Sevinç tekrar geldi.
Şimdi Lale, Millet İttifakı İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Antalya'da açık ara önde gidiyor.
Hı hı.
Ee, Anadolu Ajansı'nın verdiği bu rakamlarda, diğer ekranlarda işte Tayyip Erdoğan'a açık
Getirelim tekrar onu.